AçıkTercih Açık Öğretim'den herkese merhaba. Arkadaşlar 2021 YKS ek yerleştirme sonuçları açıklandı. Bildiğiniz gibi daha önce birinci ek yerleştirme tercihleri yapılmıştı. 150 puanı TYT'den, AYT'den de 180 puanı geçen ve genel yerleştirmede herhangi bir programa yerleşmeyenler birinci ek yerleştirme için tercihlerini yapmışlardı. Şimdi arkadaşlar bugün itibariyle sonuçlar açıklandı ve kazananlar artık belli oldu. Ve arkadaşlar bakın kayıt tarihleri de duyuruda yer alıyor. Kayıtlar 4 ile 7 Ekim 2021 tarihleri arasında yapılacak. Bu arada bu tarihleri özellikle belirtiyorum. Ve hemen altında bakın bir de 2021 YKS yerleştirme sonuçlarını görmek için bir link ve bir de ek yerleştirme sonuçlarına ilişkin sayısal bilgilerin yer aldığı bir link daha var. Aslında şu anda arkadaşlar takvim tam da daha önceki videomuzda belirttiğimiz şekilde işliyor. Ben sadece sınav sonuçlarının, pardon, ek yerleştirme tercih sonuçlarının 30 Eylül itibariyle açıklanabileceğini tahmin etmiştim. Bir günlük bir sapma var burada. 1 Ekim itibariyle açıklandı. Ve yine arkadaşlar kayıtların da 4 ile 8 Ekim tarihleri arasında olacağını tahmin etmiştim. Ama kayıtlar 4 ile 7 Ekim tarihleri arasında yapılacak gördüğünüz gibi. Ve arkadaşlar artık ikinci ek yerleştirme için geriye sayım devam ediyor. Zaman iyice yaklaştı. 7 Ekim'e kadar arkadaşlar kazanan bütün arkadaşlar artık kayıtlarını yaptıracak ya da yaptırmayanlar da olabilir ve dolayısıyla bakın şu anda tablo 3 ve tablo 4'ü görüyorsunuz. Bu tablo 3 ve tablo 4'ü eğer açıp da inceleyecek olursanız arkadaşlar o zaman karşınıza ne çıkıyor? Bu birinci ek yerleştirme sonucunda oluşan taban puanlar ve tabii ki bir de boş kalan kontenjanlar karşınıza çıkıyor arkadaşlar. Uzun bir tablo. Bu tabloyu baştan sona incelemek zaten saatler alır arkadaşlar. Ama siz amacınıza göre, hedefinize göre, yani mesela en başta Acıbadem Mehmet Ali Aydınlar Üniversitesi'nin 2 yıllık bölümleri var. Onun altında Adıyaman Üniversitesi'ninki var. Bu tabloda arkadaşlar açık öğretim düşünenler için Anadolu Üniversitesi'ne direkt geçip onlara da bakmaları mümkün.
Ve ben sadece şu kadarını söyleyeyim arkadaşlar, boş kontenjanlar hala var. Yani birinci ek yerleştirme sonucunda da hala kontenjanlar tamamen dolmuş değil. Mesela bakın, bir kontenjan varmış, yerleşen 0, 4 kontenjan varmış, yerleşen 3, 6 kontenjan varmış, taban puanda yok bakın ve yerleşen hiç kimse yok. 9 kontenjanda sadece bir kişi yerleşmiş gibi. Yani bu ne demek? 8 kişilik kontenjan, 6 kişilik kontenjan hala var. Tabii ki önemli olan arkadaşlar buradan size uygun olan bölümü bulmanız, seçmeniz. Yani mesela %50 burslu fizyoterapi ya da elektronörofizyoloji yine %50 burslu gibi bölümleri görüyorsunuz. Eğer ki sizin için para sorun değilse arkadaşlar bu bölümler pekala düşünülebilir. Ya da açık öğretim okumak isteyenler için dediğim gibi Anadolu Üniversitesi'nin sayfasına bakmak gerekir. Burada arkadaşlar olayı çok uzatmaya ve şu anda bu tabloyu çok didik didik etmeye gerek yok. Neden gerek yok? Çünkü daha önce de arkadaşlar belirttik. Aslında takvim işlemeye devam ediyor. Yani ne demek? Bakın 4 ile 7 Ekim tarihleri arasında kayıtlar var. Bu kayıt döneminde de kayıt yaptıranlar olacak, kaydını yaptırmayanlar olacak. Dolayısıyla şu an gördüğünüz bu boş kontenjanlar daha da artacak ve son halini alacak ki bu değerlendirmede arkadaşlar 7 Ekim'den sonra, yani kayıt tarihi bittikten sonra ÖSYM tarafından yeniden boş kontenjanların belirlenmesiyle netleşecek. Bu da en azından yaklaşık bir hafta gibi bir zaman alacak. Ve dediğimiz gibi arkadaşlar ikinci ek yerleştirme muhtemelen 15 Ekim'e doğru, yani 15 Ekim'i bulmayabilir. Biraz daha erken sonuçlanmasını bekliyoruz. Ama Ekim ortasına doğru arkadaşlar artık ikinci ek yerleştirme için yeni bir kontenjan kılavuzu yayınlanacak. Yeniden tablolar yayınlanacak. Ve dolayısıyla o dönemde arkadaşlar o son yayınlanacak tabloya bakarak kendi tercihlerinizi netleştirebileceksiniz. Puanlar, taban puanlar var arkadaşlar. Buna da dikkatinizi çekeyim. Taban puanı hiç belli olmayan bölümler var. Ama bir de dediğim, gördüğünüz gibi taban puanları olan bölümler var. Bu taban puanlara da baktığınızda arkadaşlar 280'lerden 250'lerden de bölümlerin olduğunu görüyorsunuz. Ama 180'e 190'a da 180-190 puana da bölümlerin bulunduğunu görebilirsiniz.
Hiç taban puanı görünmeyen bölümlerin var olduğunu da görüyorsunuz. Örneğin şu an arkadaşlar bakıyorum, Akdeniz Üniversitesi Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu Tıbbi Dokümantasyon ve Sekreterlik Bölümü 4 kişilik kontenjanı var ve taban puanı yok. Yani 140 puanı alan herhangi bir arkadaşımız bu bölümü yazdığında Antalya'da Akdeniz Üniversitesi'nde bu bölümü kazanıp okuyabilir. Tabi sadece 4 kişilik kontenjanı var. Herkes bu bölümü yazarsa birileri yine illaki açıkta kalacak. Ama zaten 24 tane tercih hakkınız olacak. Dolayısıyla arkadaşlar bu bölümü de buna benzer başka bölümleri de yazmak pekala mümkün. Evet, tablo üzerinde daha çok söylenecek, konuşulacak şey olabilir. Ama dediğim gibi şu anda çok uzatmayacağım. Takvimi yine kabaca hatırlattım size arkadaşlar. Dediğim gibi tahmin ediyorum 10 Ekim, 12 Ekim, 15 Ekim'e kalmadan ikinci ek yerleştirme için hem kontenjanlar hem de kılavuz yayınlanacak. Ve tercihler 15 Ekim'e kalmadan başlayacak muhtemelen. Son bir şey hatırlatayım sadece. Geç değil mi? Dersler başlayacak, dersleri kaçırmış olmayacak mıyız gibi endişeleri olan arkadaşlar var. Arkadaşlar bu tarz endişelere çok yer yok, gerek yok. Yani üniversitelerin bir kısmı daha bakın Ekim'in başında, Ekim'in ortasına doğru yeni açılıyor. Elbette ki eğitimin başladığı üniversitelerde var. Ama sonuçta arkadaşlar üniversite öğrencisi olacaksınız ve zaten her şeyi hocanın ağzından duyarak, dinleyerek olmuyor. Kaynaklar, kitaplar verilecek. Siz kendiniz çalışacaksınız. Dolayısıyla o aradaki birkaç haftalık kayıp ciddi bir kayıp değil. Çok çok böyle sizi yoracak bir kayıp değil. Artı bir şey daha belirteyim. Yurt problemi var mıdır? Büyük şehirlerde, yani İstanbul, İzmir, belki Ankara, Antalya gibi büyük şehirlerde arkadaşlar yurt problemi olabilir. Ama özellikle 2 yıllık düşünenler için şunu belirteyim. Okulların çoğu arkadaşlar ya büyük şehirlerde değil de daha küçük şehirlerde ya da ilçelerde. Dolayısıyla barınmayla ilgili çok çok fazla sorun yoktur. Tabii ki her zaman için barınma bir sorundur. Sonuçta bir yurt ayarlamak ya da bir ev kiralamak gerekir vesaire. Ama ekstra büyük bir sorun olacağını düşünmüyorum. Evet arkadaşlar, umarım hepiniz için hayırlısı olur ve birinci ek yerleştirmeyle kazanan arkadaşları da şimdiden tebrik ediyorum. Onlar için de hayırlı olsun inşallah. Bir sonraki videoda görüşene kadar şimdilik hoşça kalın.